Merhaba arkadaşlar. Baba Oğul V S'ye devam ediyoruz. Büyük atan kazansın. iki beş sen başlıyorsun. altı eksi ikiye gelir. dört aynı yerdeyiz. Hadi bakalım. bir altı bir, iki, üç, dört, beş bomladık. Başa dön. üç üç iki bomluyorsun. O yüzden benimle oynamak daha mantıklı. iki
Beş mi?
beş
Hop. Bir fark.
beş bir, iki, üç, dört, beş.
Bir gelene kadar devam.
beş
Ya da sen beni geri alana kadar.
üç dört. Seni geri almak istiyorum.
Oh. Sonunda şu bir gelme derdinizden kurtulduk.
bir, iki, üç, dört.
Bir.
Haha, orada kalsaymışsın bitiriyordun. dört, bir, iki, üç, dört. beş.
Biraz sen geri gidersin.
bir. bir. beş. iki. Bomlattı bizi. beş. iki. bir.
Harika. Seni bulmamak için.
dört. Tebrikler.
Teşekkürler.